Merhaba arkadaşlar, Çiçek kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge.
Ben de Kaan.
Kaan benim kuzenim arkadaşlar. Bugün sizlere yeni oyuncaklarımızı tanıtacağız. Kaan'ınki gerçek galiba.
Evet, benimki gerçek bir savaş kılıcı.
Benimki de Barbie'nin saçlarını renkli yapma oyuncağı. Böyle Barbie'si çıkıyor. Saçın renkli yapma şeyi çıkıyor. İçine mürekkebini koydum ben. Bir tarak çıkıyor. Bileziği. Bir mavi toka. Bir pembe toka. Ve tabii ki de siyah güzel ayakkabıları var. Ben bir de bu Barbie'min, kendi Barbie'min saçlarını renkli yapacağım. Öyle. Hadi oynayalım o zaman kendi oyuncaklarımızı. Arkadaşlar ben bu Barbie'nin saçlarını bu şekilde renkli yapmıştım önceden. Şimdi tarayalım onun saçlarını. Sen ne yapıyorsun?
Kılıcımın gücünü gösteriyorum.
Bu şekilde ben banyo yaptırmıştım buna. Saçlarını yıkamıştım. Şimdi tarayacağım. Yıkayınca boyası çıkmıyor arkadaşlar. Ona göre renkli yapın ve bunu alın. Lütfen. Şimdi diğer Barbie'nin saçını renkli yapalım hep beraber. Bu şekilde içine boyası var. Taktım. İçinden boyası çıkıyor zaten kutunun.
Abi aynı dünya.
Alıyorum Barbie'nin saçını.
İyi abi, ne yapalım?
Şimdi yapacağım zaten.
Bulunuyoruz işte, bozuluyoruz. İşte misafirlerden şeyler. Sizler nasılsınız abi?
Şöyle.
Sizler nasılsınız?
Evet.
Abi ne diyeyim?
Onda da renk çıkıyor.
Yaptım. Herhalde yani. Boya sonuçta.
Bende bir tane cebi var.
Mürekkep.
Mürekkep değil bu. Pastel boya kıvamında bir boya işte.
Ben sana onu mesaj olarak göndereyim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel oldu. Önceden saçları sarıydı bu Barbie'nin.
Sağ kardeş. Tamam, ben onu göndereyim abi sana da mesaj olarak.
Şimdi rengarenk oldu.
Bir de oradan rica ederim abi, çok selam söyle.
Ben bir de şu tarafını yapmak istiyorum.
Sen de çok selam söyle abi. Kolay gelsin. Sağ ol abi.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar.
Çekimde mi?
Çekimde. Arkadaşlar şimdi size son halini gösteriyorum. Rengarenk bir şey. Tarayalım. Ben bu Barbie'nin olacağını sanmıyordum. Yani Barbie'ye özel yapılmış sanıyordum.
Bu şekilde görüyorsunuz rengarenk oldu saçları.
Ha, kılıcıma bakın, çok parlak değil mi?
Hatta arkadaşlar ayna olabiliyor. Ayna gibi ama bulanık gösteriyor.
Evet. Ayna salonundaki bir ayna gibi.
Evet ama birazcık bulanık gösteriyor. Benim babamın gerçek kılıcı var. Onunkinde de bulanık gösteriyor. Hatta şu an arkamızdan geçti. Babam. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu ayakkabı giydirmek istiyorum. Diğer Barbie'nin ayakkabını.
Bu da gerçek kılıç arkadaşlar.
Eğleniyor musun bari?
Evet.
Şöyle görüyorsunuz tam geldi Barbie'nin ayakkabısı. Diğer Barbie'nin ayakkabısı. Bir de bilezik takalım. Ben Barbie'ni daha çok sevdiğim için buna takmak istiyorum onun süslerini.
Merhaba dostlarım.
Bu şekilde taktım.
Kılıcımın tadına bakmak isteyen kim?
Evet, şimdi bir tane toka takalım. Ben pembe olanı takmak istiyorum. Pembe olan çok güzel.
Mürekkebi bitmek üzere. Ay pastel boyası.
Pastel boya değil. Evet, bitmek üzere gerçekten. Evet, şimdi takalım. Pembe toka. Kenarına takacağım saçını Barbie'nin.
Merhaba, herkese merhaba. Bu şövalye kılıcım çok özeldir. Onu dikkatli kullanmalısınız.
Bu şekilde taktım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde hoşçakalın.
Hoşça kal.
Ve bu arada hala izlemediyseniz şuradaki linke tıklayarak bu Barbie'yi tanıttığım bir video vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Burada oynadık değil mi?
Evet.
Orada tektim. Böyle Hatice teyzemlerde çekmiştim. Ve eğer videomu beğendiyseniz bu tuşa basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone tuşuna basıp abone olabilirsiniz.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde hoşçakalın. Bay bay.
Bir poz verseydik ya.
Evet arkadaşlar, Kaan poz vermek istiyor. Çekimde.
Ne diyor?
Çekimde hala.
Vay!
Vay, İngilizce konuştu.